Herkese merhaba arkadaşlar. Ben STK Kurumsal Hizmetler Anonim Şirketi Mevzuat Uzmanı Yağmur. Bugün sizlere halk arasında bağış makbuzu olarak bilinen alındı belgesinin nasıl düzenlendiğini, alındı belgesinin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Umarım vereceğim bilgiler faydalı olur. Hadi başlayalım. Derneklerin alındı belgesi düzenlerken yaptıkları hatalara değinelim biraz. Genel olarak yapılan hatalardan biri ödemeyi, yani aidatı, bağışı yapan kişinin TC kimlik numarasının ya da vergi numarasının makbuza yazılmamasıdır arkadaşlar. Sanılanın aksine ödemeyi yapan kişi ya da kurumun adını yazmak mecburi değildir arkadaşlar. Bağışçılar isterse isimlerini gizli tutabilirler, istemezlerse isimlerini söyleyebilirler. Ödemeyi yapan gerçek kişi ise TC kimlik numarası, tüzel kişi ise vergi numarası mutlaka yazılmalıdır arkadaşlar. Kanunen bankaya gelen aidat veya bağışlara alındı belgesi düzenleme zorunluluğu bulunmamaktadır. Ancak ödemeyi yapan kişi ya da kurumun makbuz talep etmesi durumunda makbuz düzenlememiz gereklidir arkadaşlar. Bankaya gelen ödemelere alındı belgesi keserken iki konuya da dikkat etmemiz gerekir. Bu iki konudan ilki alındı belgesinin tarihi. Mutlaka ödemenin banka hesabına geldiği tarihle birebir aynı olmalıdır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bu durum makbuz koçanlarındaki tarih devamlılığını bozacağından dolayı nakit tahsilatları için ayrı, banka tahsilatları için ayrı koçan kullanılmasını da tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken ikinci husus makbuzun herhangi bir yerine banka ibaresinin yazılmasıdır. Aksi takdirde muhasebe kayıtlarını yapan kişi söz konusu geliri iki defa girebilir ve hesaplarda tutarsızlık oluşturabilir arkadaşlar. Gelirin çeşidi bölümüne bağış ve aidat kelimeleri dışında hiçbir şeyi yazmamalıyız arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Sponsorluk, nokta nokta geliri, nokta nokta satışı gibi ibareler derneği vergisel anlamda sıkıntıya sokabilir. Son olaraksa alındı belgesini yönetim kurulu üyeleri dışında biri imzalayacaksa o kişi ya da kişiler adına mutlaka yetki belgesi düzenlenmelidir. Aksi takdirde haklarında zimmete para geçirme davası bile açılabilir. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bilgi almak isterseniz açıklama kısmındaki telefon numaramızdan bize her zaman ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.